Bu bürokrasi darbesinin kökleri nereye dayanıyordu? Ne yaşadık biz 17 Aralık'ta? Ne demek? Ya 17 Aralık ne demek Türkiye'ye baktığımız zaman?
Evet, yani 17 Aralık ne demek? Bana göre yani 17 Aralık yani Türkiye cemaat devleti olmak veya cemaat devleti olmamak. Yani böyle bir dönemeçten geçti. Yani özetle benim dünyamda bu şekilde. Yani çok önceden düşünülmüş, planlanmış bir teşebbüs var. Bunun başkaca hani akıl hocaları var mı ki son zamanlarda hem Cumhurbaşkanımız hem Başbakanımız bir üst akıl meselesini işaret ediyor. Yani bunun dolayısıyla sadece hani bir cemaat veya onun yani lideriyle ilgili bir mesele olmaktan öte bir en azından antrene edildiği hani manası ki ben bunun isabetli olduğunu düşünüyorum. Bu gerçekten yani bir kişinin aklından ibaret bir mesele gibi gözükmüyor. Ama son tahlilde biraz da şöyle ben kendim hani 15 yaşından itibaren yani Risale-i Nur birikimiyle, Risale-i Nur tecrübesiyle kendisini tarif eden, ondan beslenme gayreti içerisinde olan biri olarak bu sebeple genel anlamda dini cemaatler özelde Risale-i Nur'la şu veya bu şekilde kendisini irtibatlandıran yapılarla ilgili de tecrübelerim olduğu itibariyle biliyorum. Dahası üniversite yıllarında evet, yanında olan, yani beraber okuduğumuz arkadaşlarımız vardı. Orada onların sonraki hayat tecrübeleri itibarıyla da biliyorum. Yani neticede misal şöyle bir şey vereyim. Yani siyasal bilgiler eğitimi görüyorsunuz. Süreç içerisinde bakıyorsunuz bu yapıyla irtibatlı ama o zaman bir dini cemaat, bir bu çerçeve sadece gördüğünüz bir yapı. Orada işte arkadaşımızın üniversite son seneye doğru gelince işte abiler dediler ki emniyette bir şey görev almanız lazım. İşte öyle bir görev. Oradan mesela polis akademisinde bir görev vesaire.
Siz üniversitedesiniz bunlara şahit olduğunuzda.
Veya evet mesela evet bunlara şahit oluyorsunuz. Yani 35 sene öncesinden veya 30 sene öncesinden bahsediyoruz konuşursak.
Evet.
Veya bir genç görüyorsunuz. Yani diyelim ki bir kitap fuarındasınız, imzadasınız filan geliyor. Sizin bir kitabınızı okuyor. Ne bileyim çocuk esasen sen mühendislik eğilimli ama filan dershanede okuyor. Fakat abiler onun hukuk fakültesini seçmesinin daha uygun olacağını söylemişler.
Karar vermişler.
Yani bütün bunları yan yana biriktirdiğinizde yani burada bir şey, yani dine hizmet Kendisine meşruiyet devşiren bir yapı ve bu şekilde de toplum nezdinde, insanlar nezdinde itibar kazanan bir yapı. Diğer taraftan eğitim, bunlar eğitime çok önem veriyor. Okullar ve dershaneler üzerinden gene çok hayırlı işler yapıyorlar diye bir şey, itibar devşiren bir yapı. Ama o okullardaki çocuklara orada, yani mesela dershanede ve okulda sadece işte müfredattaki bilgiler artı işte imana, ahlaka dair dersler verilmekten öte süreç içerisinde bir şey formatlama, bir yönlendirme olduğunu görüyorsunuz. Yani bu anlamda topladığınızda 35 sene önce, 30 sene önce, 25 sene önce diye hepsini birden topladığınızda 30 sene önce işte dershane öğrencisi olan, sonra hukuk fakültesi öğrencisi oluyor.
Fakültesini bitiriyor.
Sonra işte az önce seyrettiğimiz tablo mesela gerçekleşiyor.
Yargının içine giriyor. Evet.
O savcılar nasıl hani bir anda çıkmadılar. Diyelim ki işte o emniyet amirleri yani bir anda çıkmadılar. Yani dönüp bu şekilde geriye baktığımızda da yani ortada yani dindar, ahlaklı ve aynı zamanda işini de düzgün yapan insanlar yetişsin, vatana, millete hayırlı hizmetler etsinler. Yani kendileri ve aileleri içinde yani düzgün, temiz insanlar olsun diye toplumdaki genel algı. Yani bundan ibaret olmayan, yani bunun arkasında hani deyim yerindeyse bu maskenin arkasında bir şey, ikinci yüz, bir ikinci amaç güden bir yapı olduğunu görüyoruz ki yani bu yani son bence birkaç senedir yani izlerini, ipuçlarını yavaş yavaş daha güçlü şekilde yani vermeye başlayan bir yapıydı. Ki çok o farklı şey bürokrasi içerisinde çok farklı mecralarda hani dostlarımız var. Şöyle yani 5-6 sene öncesinden yani ben belli rahatsızlıklar yani şu bu farklı aidiyetlerden arkadaşlar, kimisi okuldan arkadaş, kimisi başka sebeple, çünkü yani yazar iseniz çok farklı kesimlerden dostlarınız, arkadaşlarınız, okuyucularınız oluyor.
Evet.
Yani orada bir hegemonik bir şey, ilişki ağı, bir böyle her yeri bir şey kuşatma yönünde bir eğilim. Bunun yani ipuçlarını almaya başlıyorsunuz. O 30 sene, 20 sene önce başlayan şeyler artık tabirlerinde ise yani toprak sürüldü, ağaç meyve verdi. Şimdi toplama zamanı gibi bir hareketlenmenin olduğunu zaten yavaş yavaş sinyallerini alıyorduk.
Toplama zamanı.
Yani